Demet Özdemir Adım Farah hakkında konuşur ve yeni sezonda dramanın dizinin ikinci sezonunun geleceğini ve nihayet bekledikleri puanlara ulaşacaklarını umuyorlardır. Dizi Türkiye'nin sınırları dışında çok meşhurdur ve birçok ülke tarafından satın alınmıştır. İkinci sezon çekimleri başlamış. Önümüzdeki 27 Eylül'de dizinin yayına gireceği düşünülüyor. Dizinin çekimleri gece gündüz devam ediyor. Birçok arkadaşlar setten fotoğraflar paylaşmış ve hatta gecelerde drama dizinin çekimlerinin devam ettiğini belirtmişlerdir. Dizi Farah hakkında daha çok konuşur ve Farah İran'dan kaçmış bir mültecidir. Çocuğuna her türlü yardım etmeye çalışıyor ve her şeyi onun için yapıyordur. Farah'la Tahir'le yollarının kesişmesinden sonra yalnız değildir ve Tahir ona her türlü yardım ediyor.